Merhaba arkadaşlar. sekizinci başlığımız açıortay konusu. Üçgende açıortay. Açıortay arkadaşlar zaten en başta anlatmıştık. E, açıortay e, açıyı ortadan ikiye bölen çizginin adıdır. Açıortay doğrusu üzerinde alınan bir noktadan kollara çizilen dikmeler eşittir. Kollarda ayırdığı parçalar da eşittir. Mesela bak buradan gösterelim. Açıortay üzerinden herhangi bir nokta almış. Kollara çizilen iki tane dikme onlar birbirine eşittir. Bu ayırdığı parçalar bununla bu işte. Bunlar da o ayırdığı parçalar oluyor. Bunlar da birbirine eşit oluyor. Tabi arkadaşlar dikme çok sorulduğu için yapıyoruz. Ee, burada aslında dikme çekmek zorunda değiliz. Mesela buraya diyelim alfa derecelik bir açı gördüm burada, değil mi? Alfa derecelik. Uzunluğu da mesela bura beş santim oldu. Sen de buraya alfa derecelik bir çizgi çekersin. Sen de buraya beş yazabilirsin. Bunun mantığı şuradan geliyor. Şu çizdiğimiz tam ortadan geçtiği için bu simetri eksenidir. Katladığında tam üstüne gelecek. Yani bu üçgenin aynısı bak burada var. Bu üçgenin A ise buraya da A geliyor. Yani açı ortay simetri eksenidir. O yüzden arkadaşlar açma katlama sorularında açı ortayı kullanacağız. Buna dikkat edelim. Son yıllarda arkadaşlar değil mi? Açma, katlama, yapıştırma, kesme bu tarz sorular geliyor. Bunlarda açı ortayı kullanıyoruz. Gelelim iç açıortay teoremine. İç açıortay teoremi arkadaşlar açıyı tam ortadan ikiye bölen çizginin adı buradaki buna biz açıortay diyorduk. Peki açıortay ne yapıyor? Üçgeni orantılı parçalara ayırıyor. Yani e, ikiye bölmüyor arkadaşlar. Üçgeni ikiye bölmez. O ikizkenar üçgende. Burada orantılı ayırıyor. Yani C'nin B'ye oranı X'in Y'ye oranına eşittir. Veya şöyle de yapabiliriz. Veya deriz ki C'nin X'e oranı B'nin Y'ye oranı. Şunların ikisinden birini kullanabilirsin. Peki açıortayın uzunluğunu veren formül o da arkadaşlar n kare eşittir kolların çarpımı B C eksi X çarpı Y diyoruz arkadaşlar. Bunlar da arkadaşlar son yıllarda da biraz azaldı. Hani sormaya da bilirler bu açıortay ve kenarortay ile ilgili formüller. Biz yine verelim arkadaşlar. E, aklımızın bir köşesinde bulunsun bunlar. Zor da değil zaten. Bir kenarortaydaki biraz karışık formül. Burada bir şey yok. Çarpıyorsun B C eksi X Y diyoruz. Şimdi bu tip bilgiler arkadaşlar benim tahminim hani sınavda sorulursa bu formülleri de vereceklerini söylediler. Ee, hani verirlerse e, ne dedik arkadaşlar? Oradan bakıp da yapabiliriz de en başta benim açıklamalarımda da var arkadaşlar. Bizim arkadaşlar formül bilgisi bizim için bir güçtür. Yani bunları önceden bilmek e, soruya daha hakim olmak e, anlamına geliyor. O yüzden e, ezberlemeye gayret edelim bunları.
Şimdi e, buradaki arkadaşlar e, aslında bir boşluk doldurma gibi düşünün. E, ikiye üç verdiği zaman sen de diyeceksin ki o zaman burası iki K, bura üç K olur. Böyle bir şekil gördüğünde. Şimdi burada dörde üç gördün. Diyeceksin ki o zaman bura dördün katı olur. Burası da üçün katı olur. Ben üzerinden geçiyorum sadece. Bak burada beşe altı gördün ya, açı ortay varsa burada beşin katı vardır. Burada da altının bir katı vardır. Şimdi e, üçe x vermiş bak. Burada da soruda bunları veriyor. üçe x veriyor. O zaman burada üçün katı, burada da x'in katı olur. Bazen buraya verir. beşe x verir. Sen de diyeceksin ki o zaman bura beş x, burada x beş k, buraya da x k gelir. Bak orantılı beşi beş k'ya böl, x'i x k'ya böl, bir bölü k gelir. Mesela x'e dört vermiş. O zaman x'e x'in katı gelirse dörde de dördün katı gelir diyoruz arkadaşlar. Evet, dış açıortay teoremi. Ee, dediğim gibi arkadaşlar bunların çıkma ihtimalleri biraz düşük. Ne olur ne olmaz diye biz de e, özellik olarak da e, bilelim dedik. Şimdi A D nedir? Üçgenin bir dış açı ortayıdır. Şimdi burada bir şey daha söyleyeyim arkadaşlar. Ee, burada e, not olarak da yazdım ben. Önce isterseniz şu notu bir okuyalım. Bizim için önemli. Geometri sorularını çözerken her zaman kuralları uygulamak için istediğimiz şekiller karşımıza çıkmayabilir. Şekilleri ters çevirip veya başka şekiller arasına saklayıp sorabilirler. Bu yüzden kuralların sözel ifadeleri iyi bilinmelidir. Şimdi öğrenci e, dış açıortayı öğreniyor. Bütün kitaplarda bu şekil var arkadaşlar. Tamam. Ben de aynı şekli çizdim. Ama arkadaşlar her zaman böyle gelmiyor dış açıortay. Dış açıortayda olay ne arkadaşlar? E, üçgenin dış açıortayının bittiği noktayı işaretliyorsun. Ben buraya da yazdım arkadaşlar akılda kalsın diye. Buradan başlıyorum. Yakın köşe, üçgenin, taralı üçgenin en yakın köşesi C'dir. En uzak köşede B olur. X'in X artı Y'ye yakın kenar, uzak kenar B bölü C. Buradaki formül. Ya, D noktasına yakın köşe burası, uzak köşe burası. Yani X'in X artı Y'ye, B'nin C'ye oranı oluyor. Peki hocam ben açıortayın uzunluğunu istiyorum derseniz o zaman açıortay dış açıortayın karesi eşittir. Bu böldüğümüz sayıları çarpıyoruz bak. X ile X artı Y'yi çarpıyorsun. Eksi, eksi B ile C'yi çarptın. Onu da buraya yazıyorsun. Burayla ilgili arkadaşlar e, açıortay bağıntı, alan bağıntısına geçmeden önce arkadaşlar dış açıortayla ilgili e, anlattığımız yeri şöyle bir pekiştirelim. Yani çok değişik şeyler karşımıza gelebilir demiştik biz.
Mesela arkadaşlar örnek verelim. Dış açıortayı nasıl e, şekli değiştirebilir bize? Bak mesela şöyle bir üçgen. Biz de soru yazarken hani şuradan değil de adam bak mesela dış açıortayı buradan çekti. Sen zaten biliyorsun, sözel ifadeyi bildiğin için bak dış açıortayın bittiği noktayı işaretliyorsun. Hop, yakın köşe, uzak köşe. Oraya hatta şöyle yazalım. Buraya x yazalım, buraya y yazalım. Yakın köşe ne çıktı? X. Uzak köşe ne? X artı y. Buna e, bu K noktasına en yakın kenar ne? B. En uzak kenar ne? C. B'nin C'ye oranı şeklinde yazabiliriz. Ya da arkadaşlar bak mesela bir tane daha örnek verelim burada. E, diyelim ki bu sefer buradan geldi yukarı doğru bir açı ortay çizdi. Şekli bayağı bir ters çevirdik değil mi? Sonra olay çok basit. E, bu üçgenin dış açı ortayı. E, dış açı ortayın bittiği noktayı işaretliyorum. Buraya X, Y yazdım. Buraya da B ve C yazdım. Yakın köşemiz burası. Uzak köşemiz de burası. X'in X artı Y'ye oranı. Yakın kenar, uzak kenar, o da B'nin C'ye oranı şeklinde ifade edebiliriz burada. Evet, şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Burada arkadaşlar en son olarak da açı ortay alan bağıntısı. Bu da arkadaşlar e, üçgenin şey açı ortaylar neydi? Açı ortayların kesim noktası üçgenin iç teğet çemberinin merkeziydi. Şimdi iç teğet çemberinin merkezi P noktası neymiş? Üçgenin iç teğet çemberinin merkezi. Peki arkadaşlar e, iç teğet çemberin merkezi olduğu için bu yarıçaplar değil mi bunlar? Yarıçaplar buraya da dik teğet olduğu için bunlar da dik oluyor. Bunlar da yükseklik. E, yarıçaplar aynı olduğu için o zaman bu üçgenlerin yükseklikleri aynı. E arkadaşlar yükseklikleri aynı olan üçgenlerde A'ya A S, B'ye B S, C'ye C S gelir. Yani olayımız neyle alakalı? Tabanla alan niye orantılı oldu? Yükseklikleri eşit olduğu için.